Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hello diyorum her zamanki gibi. Gelin bakalım şu an aklınızdaki kişilerin andaki enerjisine bir bakalım. Az önce 3 dakikalık bir video yaptım ama Mars izin vermedi. Enerjiye geldi. O yüzden şimdilik özür dilerim. Ama oğlum sarılmak istedi. <laughs> Gelin bakalım aklınızdaki kişilerin şu an duygularına bakalım, enerjilerine bakalım. Doğru konuşmak. Wow. Ve sevgi. Şimdi buradaki enerjiye baktığımda biraz dans enerjisi de var. Yani daha rahat, daha salaş bir enerjisi var bugün. Ama bir taraftan da böyle doğru konuştuğu, tam böyle fikirlerini beyan ettiği ve dedik ki duygularına da bakalım. Sevgi enerjisiyle de beraber geldiği de bir enerji. Demek ki daha önce size doğru söylemediği veya doğru söylese bile bunu size doğru aktaramadığı bir enerji varsa artık bunu doğru anlatmak, doğru aktarmak istiyor. Sıkışık bir enerjiden de artık biraz daha dans, yani daha sakin, daha ferah anlatacağım dedi. Çok kontrolcü bir enerjisi varsa aklınızdaki kişilerin. Gelin bakalım. Barış. 2 gündür bu barış bizimle beraber geliyor. Demek ki gerçekten artık sizinle bir barışmak isteyen, bir adım atmak isteyen, yanınıza bir gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var şu an. Bu da çok güzel. Ah, kart kendini attı. Öyle bir atıyor ki kendini. <laughs> Arkadaşlık. Bazılarınıza hani arkadaş kalalım demiş olabilir. Bazılarınıza sanki arkadaş gibi yeniden işte gelebilir. Ama buradaki arkadaşlık hani geldim arkadaş kalalım durumu değil. Aksi hatta şu artık kendini affettirmek istediği bir enerji var. Hani en azından arkadaş olarak da bir gelsem de kendimi sana bir affettirmek istiyorum. Çünkü kendimi kabullendim dedi. Kendi hataları varsa, kendi sorunları varsa veya üstesinden gelemediği bazı durumları varsa kesinlikle burada bir kendini kabullendiği, zihniyle beraber de bir arkadaşlık enerjisinin de olduğunu da söyleyebilirim. Evet, nerede kalmıştık? Arkadaşlığı da bahane edip gelecek. Eskiden arkadaşınız olmuş olabilir, iş arkadaşı olabilirsiniz. Ya da işte tek kötü olmayalım da arkadaş gibi geleyim ama yine de bir geleyim enerjisi var. Bula bula bunu bulmuş çözüm olarak sizinkiler. <laughs> Gelin bakalım duygularında ne var? Çok güzel. Yük. Diyor ki aslında ben seni yük gibi görmüştüm, olmaz gibi görmüştüm. Ya da işte bir şekilde Sen benim birçok yükümü alıyormuşsun. Psikolojik olarak ona yardımcı olmuş olabilirsiniz veya çok böyle keyifli, eğlenceli bir ruh haliniz olduğu için ona zor zamanlarında iyi gelmiş olabilirsiniz veya bazılarınız maddi olarak yardım etmiş bir şekilde ona kendini iyi hissettirmiş veya işte hayatını kolaylaştırmış olabilirsiniz. Veya işte burada hamarat bir hanımefendi var bakın, bir mum, işte meyveler ve işte güzel bir kadın var burada ki beyler de kendine göre alabilir. Yani ona böyle hizmette kusur etmemiş, saygıda kusur etmemiş olabilirsiniz. Aslında sen gittikten sonra ben bir yükün altında tek başına da kaldım diyor. Yani aslında size de bir şekilde belki içini döktüğü, belki kendince rahatlattığınız bir enerji varmış ve şu an o buz gibi enerjinin içindeyim ve seni çok özlüyorum dediği de bir enerji var. Eğer burada bir üçlü ilişki varsa, çünkü iki karakter geldi. Buradaki bu üçlü ilişki enerjilerinde de yine aynı şekilde bazı şeylerde evet biraz sorgulayabilirsin ama ben yine de senin o işte ferah, o çiçeklenmiş bahar gibi halini de çok özledim dediği enerji de burada görünüyor. Bakın aramızdaki durumu lütfen iyileştirelim dedi. Evet. Erginlik enerjimiz de geldi ve değişim. Kesinlikle burada bir değişim oluyor. Yani fikirlerinde değişim, hayatında değişim. Bir farklı bir yönden bakmayı öğrenmiş. Yani o hazımsızlığı varsa öfkesi, agresifliği veya işte ön yargıları, birden böyle ben haklıyım enerjisi kesinlikle şu an iyileşmeye başlamış ve burada rehberlik enerjisiyle de beraber geldi. Aslında sizin de ona hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak hem psikolojik olarak çok iyi geldiğinizi de bildiği için benim bir şekilde şu an bu geçmişteki durumlarımı değiştirmem gerekiyor dedi. Çünkü sürekli geçmişte yaşadığı bir durumu da var. Yani burada fotoğraflarınıza bakıyor olabilir veya sizi görüyorsa hiç belli etmeden sürekli geçmişi düşünüyor olabilir. Varsa işte yazışmalarınızı okuyor olabilir. Dinlediğiniz şarkılar veya gittiğiniz yerler. Bakın bunlar gerçekten bu ara gözünde çok değerli aklınızdaki kişilerin. Yani dışarıdan baktığınızda yok hiçbir şey yok. Her şey yine aynı olduğu gibi ya da hiçbir haber yok, hiçbir ses yok ya da aynı yerde olsanız bile bir kafasını bile kaldırıp dönüp bakmıyor diyenler varsa tam tersi. Sadece bunu göstermek istemiyor. Çünkü burada yansıtmalar var. Yani aslında daha keyifli, daha böyle yakın, daha böyle fresh enerjilerde olmak istiyorum ama sen o kadar soğuk duruyorsun ki bunun altında ezilmek de istemiyorum. Oysa ki ben geçmişi çok özledim. Oysa ki ben geçmişe şu an çok takıldım diyor. Dediğim gibi işte gittiğiniz yerler, yani sonuçta asgari şartlarınız uygunsa işte beraber gittiğiniz yerler, dinlediğiniz şarkılar, ne bileyim işte bir dinleyip dinleyip ya da bakıp bakıp ah çektiği bir enerji var şu an aklınızdaki kişilerde.
Suçluluk duygusu, beter olun. Şuna bakar mısınız? Vicdanen o kadar kendini suçlu hissediyor ki. Yani buradaki durumda artık size ne yaptıysa bunu siz biliyorsunuz. Veya ne yapmadıysa, bazen bir şeyler yapmadan da insanlar kırılabiliyor yapmadığı için, beklentileriniz olduğu için. Ama şu an çok yalnız olduğunu, tükendiğini, bakın yine bir tükenme kartı var burada. Yani artık bir keyfi yok. İşte maddi manevi dışarıdan şu kadar, bakın tembellik kartıyla beraber geldi. Yani dışarıdan ne kadar rahat görünüyorsa içeride o kadar huzursuz, böyle vicdanı sızlıyor, kendini yalnız hissediyor. Oysa ki şuraya baktığınızda o kadar keyfi yerinde ki, ama yok, öyle bir şey yok. Tam tersi, tükendim, kendimi çok kötü hissediyorum, sorunlarım var, sıkıntılarım var dediği bir enerji içerisinde ve sana dışarıdan bakmak çok zor dedi. Bakın burada dışarıdaki enerji var. Yani sizi bir yerlerden ki hele görenler varsa çok canı acıyor şu an, onu da söyleyeyim. O yüzden bir cesaret geleceğim, çok sabrettim dediği, hatta artık sabretmekten de şişmiş sizinkiler. Bakın burada bir hiçlik, çok karanlık, bu bir hiçlik enerjisi var. Ama kesinlikle an be an. Bakın şu an duygularında her an size gelme enerjisi de yüksek. Sonuçta Merkür Retrosu yaşıyoruz şu an. Özellikle 2 gün, 2 saat, 2 dakika, belki bu videoyu dinledikten hemen sonraki zamansız zaman, ne zaman izlerseniz o zaman çalışacak. Ama an be an ben sana bir gelmek, bir adım atmak istiyorum dedi. Artık bu karanlığın, hiçliğin içinden de çıkmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük de bu kadar olsun. Yine bir şekilde artık hem YouTube'da hem Instagram'da bir de bakar böyle orada gider sayfama bakar. Bir de destek atarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.